Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sekiz on dört Aralık arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili kovalar için ilk iki kartımızla başlayalım. Dünya kartı sevgili dostlar. Kupaların beşlisi. Diyor ki sevgili kovalar için. Sevgili kovalar, bu dönem bir takım şeylerin başlangıcı veya sonuca ulaşması. Diyor ki yani başlamalı mı, bitirmeli mi? Sorusunu kendine sorman lazım bu dönem. Ee, sevgili kova diyor bizlere. Özellikle cumartesi günü sevgili dostlar. Çünkü dünya kartı cumartesi gününü sembolize eder. Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki e, bu dönem işte e, iş görüşmesinden olumlu haber veyahut işte mahkeme kazanma, e, vize, vizeden güzel haber gelmesi veyahut vatandaşlık, ilticayı sembolize eder aynı zamanda sevgili dostlar. E, ve diyor ki kendinizi çok daha rahatlamış hissedeceğiniz bir dönem bir takım konularda. Ama diyor ki buna da ulaşmak istiyorsan, bir takım şeyleri sonlandırmak istiyorsan veya işte e, hedefine ulaşmak istiyorsan çok daha çabuk, diyor ki pozitif olman gereken bir dönem ve e, gözünü dört açman gereken bir dönem. Çünkü diyor ki bakın mesela kız burada üç tane boş kadehe şey yapmış. Ee, ne diyorlar? Konsantre olmuş. Halbuki kafasını kaldırsa bak, etrafına baksa, işte çok güzel bir plajda arkasında işte bir parti veriliyor. Diyor ki her zaman farklı olanaklar vardır. Kafanı kaldır ve etrafına bak diyor bizlere kartlarımız. Geldik en eski desteğe sevgili kovalar için. Hadi bakalım. Ölüm kartı sevgili dostlar. Büyük bir değişiklik kapıda diyor bizlere. Bu büyük değişiklik de ne, ne ile alakalı diyor? Diyor ki aklındaki kararsızlıklar su berraklığında olacak. Netleşecek. Çünkü ölüm kartı sevgili dostlar anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğma. Eskiyi bitirip yeniye başlama. Şimdi ve diyor ki artık e, anka kuşu gibi küllerinden doğuyorsun, transformasyon, değişim, hayatımızı yüz seksen derecede değiştirebilecek büyük değişikliği sembolize eder. Diyor ki fakat bu yeni değişiklikten sonra Bugünü ve şimdiyi yaşamaya başla artık. Yani hayattan çok daha fazla keyif almaya bak sevgili kova diyor bizlere. Kovaların ayrıca bu dönem libidosunun yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. Ve aileden değil ama çevreden birazcık can sıkıcı haberlerin alınabileceği dönemi sembolize eder aynı zamanda. Geldik minnoş desteğe. Sevgili dostlar, kupaların dörtlüsü ve kılıçların kralı. Sevgili dostlar diyor ki şu fırsatları artık gör sevgili kova diyor. Bak önünde üç tane fırsat var. Dördüncü de artık Allah diyebilirsin, kader, işte evren ya evren enerjisi ne dersen de artık gözünün önüne gelmiş. Yani bunları görmedin sevgili kova diyor, bari bunu gör. Yani bak gözünün önünde diyor duruyorum. Bunu gör diyor. Senin mutluluğu seçme zamanın artık diyor. Bazı kovalar bu dönem ilişki anlamında çok fazla acele etmeyeceği dönem aslında kovaların. Diyor ki aklı duygularının önündedir. E, ilişkide ortak noktalara bakacağınız bir dönem sevgili dostlar. Herhangi bir şeyin disiplinine girmek istiyorsanız da tam zamanı sevgili dostlar. Yani bu ne olabilir? İşte e, kitap okuma alışkanlığı, işte spor, sigarayı bırakma, alkolü bırakma, disiplinle alakalı herhangi bir şeyin içine girmek istiyorsanız tam zamanı diyor sevgili dostlar. Evet sevgili kovalar, sizler için sekiz on dört Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazartesi günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.